Kısa film gibi olduk.
Sen bize C D getirdin, onu diyecektin. Sağ ol. Ben de gel istersen biraz barda çalış diyecektim.
Cidden.
Konuşmadan önce söz alacağız. Barı da tertemiz yapacağız, tamam mı?
Mükemmel. Ben iyi başlangıç diye buna derim.
İyi bir başlangıç olmadı Kenan. Seni çok özlüyorum böyle.
Ne yapıyorsun Ramiz?
Ya liseli aşıklara döndünüz ha. Düğün ne zaman?
Of. Bana bir asır gibi geliyor ama üç ay oldu daha gideli. Polis de hala yokluyor.
Böyle vakit geçmez ki. Bütün gün mektup yaz, akşam telefon başında. Meşgul olacak başka şeyler bul.
Ya tabii. Sahneye kim çıkacak?
Çıkmak istemiyor musun?
İstiyorum da bazen hiç gücüm olmuyor Ramiz. Eskisi gibi değil ki hiçbir şey. Kenan yok. Sen zaten beni görmüyorsun artık.
Ben hep görüyorum seni Selma.
Sosyetik misafirlerin, siyasetçiler, iş adamları. Nereye gitsen arkanda bir ordu. İş isteyen, para isteyen, yardım isteyen, of! Kenan burada olsa keşke.
Gel benimle. O masayı görüyor musun? İstanbul'a ilk geldiğimde o masa benim olacak dedim.
Oldu da.
Oğlum dansöz inince anons et. Selma Hanım bu gece sahneye çıkmayacak.
Emrin olur dayı.
Ama herkes gördü burada olduğumu.
Bu masa benimse benim dediğim olur. Ben de diyorum ki bu gece senin kafanı biraz meşgul edeceğiz.
Nasıl olacak o?
Bu gece de burası sana hizmet edecek. Oğlum Ümit.
E iyi. Anlat o zaman.
Sonra anlatayım.
Ailem peki? Onları da bilmiyorum.
Onların yeri ayrı. Memleketteler. Sıra sende.
Benimki şöyle. Bir annem var. Sonra da... Sıra sende, soruyorum. İlk aşkın kim?
Ee, ilk aşkım... Köyden Zeliha. Böyle kapkara kocaman gözleri vardı. Saçlar kuzgun gibi.
Sonra? Sonra ne oldu?
Sonra dedim şerefsiz. Lan sen tek tabancaysan ben o tabancanın barutuyum. Ben olmazsam kendi canını bile alamazsın dedim.
Tanımasam yalancı diyeceğim.
Tanıyor musun ki?
Hı?
Sen diyorum. Beni tanıyor musun? Daha ilk defa konuşuyoruz sayılır. Daha evvel sen bana hiç yakından baktın mı? Gerçek bana.
On iki oldu saat. Kenan arar şimdi. İyi bir başlangıç oldu ama.
Neye?
Nasıldı? Gerçek seni tanımaya.
Buldunuz mu Ali?
Şebnem'i bulamadık ama başka şeyler bulduk.
Bilmek istiyor muyum?
Bilmen lazım. Uyuşturucuya başlamış yine. Bir de şey... Öbür tarafa dosyalar hazırlamış.
Ne zamandır? Ne kadar önce hazırlamış?
Bahar'dan da önce.
O kadar. Kim var dosyalarda?
Herkes.
Şey var mı? Var mı?
Var kardeşim. Mert de var.
Ne yazıyor?
Kolay. Kolay lokma yazıyor. Savunmasız.
Ali abi.
Ezel, bir karar vermen lazım artık. Şebnem'i bulunca ne yapacağız?
Önce bir bul Ali. Önce bul.
E burası işte. Buraya getirdim dedi otelin taksicisi. Şebnem?
Tevfik. Affedecek mi beni?
Neredesin?
Sandığın şeyi yapmadım Tevfik. Affedeceğim de.
Affettim bile Şebnem, ben neler yaptım?
Tevfik bana çok kötü şeyler yaptırdılar.
Neredesin Şebnem? Şöyle geleyim alayım seni.
Tevfik gitmem gerek. Kötü adam geldi.
Kim? Kim?
Merhaba. Ne diyorsanız yaptım. Şimdi herkes beni öldürmek istiyor. İçeri alın beni artık. İçeri alacaktınız beni. Koruyacaksınız beni değil mi?
Peki. Ama önce ödülün. Yaklaş. Yaklaş.
Şey... Öldürmedi, öldürmedi. Ne yaptı peki? Kapa şunu. Kapa şunu.
Tamam. Kendine geldin mi biraz? Kalkabilecek misin?
Nereye gidiyoruz?
Eve dönüyoruz Şebnem.
Şebnem!
Vururum. Şebnem arabaya bin. Bin dedim Şebnem.